Tarsus'un en meşhur şalgamcısı diyorlar senin için.
Aynen öyle derler abi. Ben e- e- eski usul el yapımı ve ev yapımı.
El yapımı, ev yapımı.
Evet.
Bak ben de yeni gördüm seni ya.
Benim dedem, babam hep şalgamcıydı.
Hay maşallah. Bir de Osmaniye'de var Sefa Şalgam. O da güçlü, güzel, o da güzel. Bak o, o da senin gibi yapıyorlar.
Olabilir abi.
Bak ben devamlı geliyorum buraya.
Olabilir abi.
Be- be- ben de seni fark ettim, yeni gördüm ya. Çok sık gelmiyorum ama.
Ben on beş yirmi senedir buradayım. Daha önce eski otogardaydım.
Ha. Vay maşallah. İsmi neydi abi?
Danyal.
Danyal.
Ben aynen öyle.
Da Danyal Peygamber Türbesi'nin orada.
<laughs>
<laughs> Ne güzel.
Peygamberimizin ismini koymuşlar.
Eyvallah. Ne kadar şimdi beş kiloluk şalgam?
yüz otuz lira.
Çok güzel. Bardakta satıyor mu burada ikramlı?
Satıyoruz.
Bardak ne kadar?
yirmi lira.
Bedava ya.
Böyle biz abi.
İyi. Tarsus'tan Danyal abimden görüşmek üzere.
Sağ ol baba. Allah'a emanet ol.